Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 2023 yılının sonuna doğru yaklaşırken ikinci el piyasaları hakkında konuşacağız sizlerle. İkinci el piyasaları daha da düşer mi? Biliyorsunuz ki bayağı bir düşüş oldu ikinci el otomobil fiyatlarında. Bu düşüş devam eder mi? Son çıkan resmi gazeteyle elektrikli araçlarla ilgili nasıl bir değişiklik meydana geldi? Elektrikli araçların fiyatı ucuzlayacak mı? Sizce elektrikli araç almalı mıyız ya da beklemeli miyiz? Ne zaman araç alsak daha az zararlı çıkarız ya da daha karlı bir işlem yapmış oluruz? Herkesin aklını kurcalayan bu sorulara cevap vereceğiz. <clears throat> İsterseniz ilk olarak sahibinden.com'dan başlayalım incelemeye. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz burada sahibinden.com'u açtığınız zaman şurada vasıta kısmına geldiğiniz zaman bu kısımda sol taraflara bakarak toplam ilan sayılarını görebilirsiniz. Otomobilde 590-600 binlerden otomobil piyasası 502'ye kadar düşüş gösterdi. İlandaki satılık ilanı olan araçlar. Arazi SUV pick-up'larda neredeyse 100 binlerde, bu 105 bin civarlarındaydı. 99 bine kadar düştü arkadaşlar. Neden düşüyor derseniz ilan sayısı, millet satmaktan mı vazgeçiyor? Hayır arkadaşlar, şu an piyasada da ortada büyük bir durgunluk var. Haliyle mevduat faizleri çok yüksek. Bankalar şu an %42, %45 seviyelerinde mevduat faizi verebiliyor. Yani 100 bin liranızı günlük %40'tan vadeliye koyabiliyorsunuz. 100 bin lirayı günlük %40'tan faize koyduğunuz zaman 100 lira size günlük para getiriyor. 100 bin liraya 100 lira, 1 milyona günlük 1000 lira şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Oransal olarak haliyle kimse havadan gelen 1000 lirayı reddetmez. 1 milyonluk arabayı da bağlamaz gördüğünüz gibi. Tabii bu aylık olarak vadeye koyduğunuz zaman belki %50'lere kadar verebilen bankalar olacak mevduat faizini ilerleyen süreçte. Haliyle parası olan parasını alıp götürüp bankaya vadeli mevduata koyuyor ve buradaki vitrindeki tüm araçlara artık bakmıyor arkadaşlar. İhtiyacı yok ya da ihtiyacı varsa arabasını yenilemek isteyecek mesela bir kişi. Kredi imkanı varsa hemen kredi çekip yeniler, hani kendi birikimini koymadan.
Krediye tabii erişimin burada rahat olduğunu düşünüyoruz. Krediye erişim de sıkıntıda şu an. Bundan dolayı arkadaşlar piyasada bir durgunluk söz konusu. Durgunluk olunca da burada bir ilanın yayınlanma bedeli ne kadardır? Siz aşağı yazarsınız. En azından bir 500-600 lira vardır aylık ilanda kalması. Bundan dolayı artık galericiler ilan sayılarını azaltıyorlar günden güne ve stokta araçlarını bekletmeye başlıyorlar. Tabii artık sıfır araç piyasası da artık erişilebilir hale geldi. Çip krizinin vesaire etkileri biraz daha azaldı. Ve şu an bir fotoğraf vardı. Videoya koyarım onu. Haydarpaşa Limanı'nda kocaman bir alanda bir sürü araba var arkadaşlar. Sıfır araç satılmayı bekleyen. Sıfır araçta da acayip bir indirim ve kampanya söz konusu. Ben de tabii normal sıradan bir vatandaş olarak buradaki bazı ilanlara yazdım arkadaşlar, kaça bırakırsınız vesaire diye, ama hala kuyruğu dik tutuyor <laughs> galerici arkadaşlar. Selam söylüyoruz burada videoda kendilerine. Çok yüksek fiyatlardan, hatta sıfırdan daha yüksek fiyatlara satış yapan galeride ilanlar var. Haliyle onlar için de israf, boşuna sahibinden.com'a para ödemiş oluyorlar. Vatandaş için de zaman kaybı oradaki ilanlara bakmak. Gidip bayiye sorun, mutlaka ellerinde sıfır araç var arkadaşlar. Şimdi burada biliyorsunuz resmi gazetede bugün çıkan bir kanun değişikliği var. 4760 sayılı ÖTV kanununda bir değişiklik meydana geldi şeklinde resmi gazetede yayınlandı 2 sayılı listede. Hemen burada bakalım arkadaşlar neymiş bu değişiklik. GTİP numarası 8703 olan, yani sadece elektrikli motora sahip olan otomobil bunlar arkadaşlar. Yani kim gibi? Tesla gibi, Renault'un bazı tam elektrikli modelleri gibi, Megane E-Tech vesaire ya da Nissan'ın tam elektrikli olan motorları, araçları gibi ya da şu an piyasada satılan tam elektrikli olan Çin malı firmalar var biliyorsunuz, Skywell vesaire gibi. Bunların araçlarıyla ilgili bir matrah düzenlemesi meydana geldi. Motor gücü 160 kW'yı geçmeyenlerin için özel tüketim vergisi matrahı 1.450'ye çıktı. Arkadaşlar burada BMW de biliyorsunuz sadece bizim ülke için elektrikli araçlar ithal ediyor şu an Borusan grubu. Ve bir şekilde motor gücünü 160 kW sadece Türkiye'de satılabilecek şekilde Türk pazarına özgü, sadece Türkiye'de satılan araçlarını getiriyor BMW i serisinde. Gördüğünüz gibi eğer ÖTV vergisi matrahı 1.450'yi aşmıyorsa bundan %10, yani çok çok güzel bir rakam %10.
ÖTV oranı. Şu an en kötü Ege'ye baksanız %40-50 bandında, hatta dolusuna bakıyorsunuz %60 bandında ÖTV var. Haliyle arada nereden baksanız bir %30 %40 avantajınıza bir durum. 160 kW'yı geçmeyen ve ÖTV'si 1450'yi aşmayanlar. Bu değişiklikle ne oldu? Eski halini ben size göstereyim. Eski hali burada arkadaşlar. Mevzuat.gov.tr'den bakabilirsiniz. 8703 sadece elektrikli motora sahip olanlara bakıyoruz arkadaşlar şuradan. Şurada 160 kW'yı geçmeyenlerde 1250'ymiş. 1250'den bu rakam gördüğünüz gibi 1450'ye çıkmış. Yani tabi burada dolar da yükseliyor. Dolar euro da yükseldiği zaman sonuçta arabanın çıplak değeri de artıyor, vergisiz değeri. Ancak belki bu değişiklikle birlikte Tesla'nın 4 motorlu olan 4x4 olanları %10 vergi oranına düşebilir ve bu da demek oluyor ki ÖTV'de neredeyse %30 civarında bir indirim gelebilir ÖTV vergisi içerisinde. Burada ne demek oluyor? İsterseniz Tesla'nın sitesinden bakalım arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki long range olan 4x4 olan modelini neredeyse 4x2 modeline yakın bir fiyattan alabileceksiniz arkadaşlar. Bu anlama geliyor. Bu da yaklaşık benim hesabımca şurada çıplak fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. 1.524'müş. Belki bir indirim yaparsa Elon Musk %10 4 çekerle şunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu da artık Model Y Long Range de artık %10 ÖTV matrahına girmiş oluyor. Burada çıplak fiyatını görüyorsunuz. Haliyle Model Y Long Range'i de yaklaşık bir 200-300 bin lira daha düşük bir fiyata alabileceksiniz ÖTV indiriminden dolayı. Bu ne demek oluyor? Zaten içten yanmalı motorlara talep azalmıştı. İçten yanmalı motor olarak zaten araçlar zor ithal ediliyordu çip krizi nedeniyle. Elektrikliye geçiş de artık yavaş yavaş başladı tüm dünyada. Türkiye'de buna büyük bir hızla devam ediyor. Model Y'nin satış rakamları zaten oldukça fazla. Geçtiğimiz 4-5 ay içerisindeki rakamlara baktığınızda. Haliyle Tesla satışlarının patlama <laughs> yapacağını burada bekleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü 3008'in en dolu benzinli otomobiliyle neredeyse aynı fiyata gelebilecek bir Tesla sahibi olabileceksiniz. Tabi burada elektrikli aracın şarjı, kullanımı vesaire ne kadar sizin kullanım alışkanlıklarınıza uyar? Bu da önemli, ancak şu an zaten şarj istasyonları oldukça fazla sayıda var Türkiye'de de. Dediğim gibi arkadaşlar, elektrikli araç ve sıfır araç zaten şu an bulunabilir seviyeye ulaştı. Ve zaten faizler çok yüksek olduğu için insanlar Araba alma olayını ikinci hatta üçüncü plana ertelediler öncelik olarak ve galericilerin elinde de oldukça fazla sayıda araba var. Haliyle yine önümüzde yıl sonuna kadar fiyatlarda ben bir düşüş olacağını bekliyorum. Ancak dolar kurunda sert artışlar yaşanırsa bu düşüş tabii hayal olabilir. Fakat dolar kurunda da yüksek faiz nedeniyle öyle ciddi bir artış olacağını düşünmüyorum ki keza Merkez Bankası şu an hala dolarda bir baskılama politikası izlemeye devam ediyor. Bunu dolar TL grafiğine baktığınızda da açalım isterseniz şöyle. Haliyle gördüğünüz gibi bakın dengeli bir <laughs> yükseliş var. Yani sanki dışarıdan bir el buna müdahale ediyormuş gibi bir izlenim veriyor sonuç olarak. Bu şekilde devam ederse galericilerin biraz daha zor zamanlar yaşayacağını, birkaç tane daha MTV ödeyeceğini, trafik sigortası, zorunlu trafik sigortası yaptıracağını ve en sonunda bundan pes edip bu araçları daha uygun fiyata satışa koyacağını bekliyorum arkadaşlar ben. Siz ne bekliyorsunuz bu konuda? Aşağıya yazabilirsiniz. 2023 yılının sonuna doğru yaklaştığımızda size tavsiyem araç alacaksanız bir süre daha beklemeniz en azından yıl sonuna kadar. Tabi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar ki otomobil bir yatırım aracı değildir. Eskiyen, amortismana tabi bir iktisadi kıymet nihayetinde. Eskiyen, bozulan, modası geçen bir araçtır yani. Bundan dolayı eğer ihtiyacınız varsa bir süre daha dişinizi sıkmanızı size tavsiye ederim. Model yenileyecekseniz de yıl sonunu beklemenizi tavsiye ederim. Teşekkür ederim.